Merhabalar sevgili kardeşlerim. Rabbimizin selamı, bereketi, rahmeti hepimizin üzerine olsun. Rabbimize hamdü senalar olsun. Bizi böyle razı olacağı şeylerle meşgul ediyor. Bu kainatın bir sahibi var. Bu kainatın bir Allah'ı var. Her şey onun kontrolünde. Her şeyi o idare ediyor. Başımıza gelen her üzücü olay onun vasıtasıyla geliyor. Her türlü bizi mutlu edecek şeyler de, hayırlar da gene ondan geliyor. Bu bilinçteyiz. Tesadüf yok. Şans eseri hiçbir şey yok. Her şey belli bir takdirle, kaderle planlanmış, programlanmış. Bizim ona teslim olmamız lazım. Amacımız onu razı etmek, onun hoşnutluğunu kazanmak ve sonsuz ebedi cennete girmek. Bundan başka bir hedef ve gaye yok. Dünya çok tatlı, nefis, şeytan, heva, heves bizi aldatıyor. Ahir zamanda yaşıyoruz. Dikkat etmemiz lazım. Ayağımızı çelmesinler. İmanımızı kaybetmememiz lazım. Yoksa çok üzüleceğiz ve ona göre de bir hapishane, cehennem hapishanesi var. Rabbim muhafaza eylesin. İşlerimiz kapalı olabilir, arzu ve isteklerimize ulaşamıyor olabiliriz. Bunun için Cevşen'den okuyacağız inşallah. Cevşen'in 1. ve 2. bölümünü okuyacağız. Hem işlerimiz açılacak, kapalı kapılar açılacak. Ne arzu ediyorsak, ne elde edemiyorsak, bir bereketsizlik varsa, işte ne varsa bu manada olumsuz şeyler, negatif şeyler, bunlar olumlu hale gelecek. Çünkü Allah'ımızın isimleriyle ona yalvarıyoruz. Allahümme inni, Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'elüke bi esmaike ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Alim, Ya Halim, Ya Azim, Ya Hakim, Ya Kadim, Ya Mukim, Ya Kerim. Subhaneke ya la ilahe illa entel eman, el eman, hallisna minen nar. Ey her şeyin gerçek mabudu olan Allah, ey dünyada kafir, mümin ayırt etmeden bütün mahlukatını rızıklandıran Rahman, ey ahirette yalnızca müminlere rahmet edecek olan Rahim, ey her şeyi hakkıyla bilen Alim, ey mahlukatına şefkatle muamele eden, günah işledikleri zaman onları hemen cezalandırmayan, tövbe etmeleri için, istiğfar etmeleri için gene onlara süre veren Halim, Ey yücelik, büyüklük, azamet sahibi olan azim, ey her işi hikmetli, faydalı, maslahatlı olan hakim, ey başlangıcı olmayan kadim, ezeli olan Allah'ımız, kadim olan Allah, ey her şeyi ayakta tutan mukim, ey iyilik ve ikramı bol olan kerim, seni bütün kusurlardan, eksiklerden, noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Sen bunlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdat etsin, bize yardım etsin, bize eman ver, emniyet ver, güvence ver. Eman diliyoruz senden, bizi cehennemden kurtar. Şimdi de gene belaları, musibetleri, hastalıkları bizden def edecek isimler ile Allah'ımıza yalvarıyoruz. Cevşen'in 2. bölümü. Ya Seyyide Sadat, ya Mucibet Da'avat, ya Veliyel Hasenat, ya Refi'et Derecat, ya Azimel Berekat, ya Gafirel Hatiat, ya Dafi'el Beliyat, ya Sami'el Asvat, ya Mu'tiyel Mes'ulat, ya Alimes Sirri vel Hafiyyat, Sübhaneke ya la ilahe illa entel eman, el eman, hallisna minen nar. Ey efendilerin efendisi, ey dualara cevap veren, ey iyiliklerin, hasenelerin, sevapların, güzelliklerin, iyiliklerin sahibi, ey dereceleri yükselten, ey bereketleri büyük olan, ey günahları, yanlışları, hataları bağışlayan, ey belaları defeden, ey sesleri işiten, ey dilekleri veren, ey sır ve gizlilikleri bilen, sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Seni tenzih ediyoruz, kemal sıfatlarla tavsif ediyoruz, vasıflandırıyoruz. Senden başka ilah yok ki bize medet etsin, imdat etsin, yardım etsin. Eman ver bize, güvence ver bize, emniyet ver bize. Eman istiyoruz, diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Amin. Rabbimize hamdü senalar olsun inşallah. Taleplerimizi, dualarımızı, isteklerimizi kabul etsin.
Şimdi sebepler iş yapmıyor. Yani dolayısıyla bu manada Allah'ın varlığı ve birliği kesin ve aşikar. Peki biri dese ki ben yapıyorum, ben de ilahım, benim de gücüm var, kudretim var. Ona nasıl cevap vermek lazım? Eğer bir şeye temellük etmeye niyetin varsa, sahip çıkmaya niyetin varsa, elmaları, portakalları, sütleri, yumurtaları, balları ben yapıyorum. Bunlar benim eserlerim gibi bir niyetin varsa, bunların maliki, mali benim, sahibi benim gibi bir niyetin varsa meydana çık, kendini tecrübe et. Bak ne söylüyorlar? O sütü yapanlar, meyveleri yapanlar ne söylüyorlar? En cüz'i bir fert, en küçük bir fert, birey ancak nev'imi yaratan beni yaratabilir diyor. Yani türümü, nevimi yaratan beni yaratabilir diyor. Çünkü efrat, fertler, bireyler arasında misliyet, misillik, benzerlik vardır. Yani şu ineği ben yaptım, şu sütü ben yapıyorum diyorsan bütün inekleri yaratman gerekiyor. Bütün ineklerin Allah'ın izniyle yaptıkları sütü yapman gerekiyor. Bir tane arıyı yaptım deyip ortaya çıkamazsın. Zaten yapılamaz, imkansız da varsayıyoruz o şekilde. Bütün arıları yaratman lazım. Neden? Çünkü arılar arasında benzerlik var. Arılar hepsi birbirinin aynısı. Aynı özellikleri taşıyor. Dolayısıyla hepsini yapabilmen lazım. Misliyet var. Nevi yaratabilmen, türü yaratabilmen lazım. Ben bir tane Mercedes yaptım diyemezsin. O Mercedes'in hangi modeli ise o fabrikanın sahibi olman lazım. Bütün o Mercedesleri ortaya koyman için fabrikanın sahibi olman lazım. Çünkü Mercedesler o fabrikadan, o fabrikalardan çıkıyor. Aynı bunun gibi de işte bir tane kedi yaptın diyelim. Bu benim, ben bunun sahibiyim diyemezsin. Çünkü bütün kediler birbirinin aynısı, birbirine benziyor. Bütün kedileri yapman lazım. İşte bütün köpekleri yapabilmen lazım. Bütün yıldızları, güneşleri, dünyaları, denizleri, ovaları, bulutları, kalyonları, dağları, taşları yapman lazım. Çünkü dağlar arasında benzerlik var. Bulutlar arasında benzerlik var. Yıldızlar arasında benzerlik var. İnsanlar, şu insanı ben yaptım. Bütün insanları yapabilmen lazım. İnsanlar arasında gene keza benzerlik var. İnsanlık nevini yapabilmen lazım. Hayvan türlerini yapabilmen lazım. Balinaları bir tane balinayı ben yaptım. Bütün balinaları yapman lazım. Yunusları yapabilmen lazım. Çünkü benzerlik var. Ne kadar harika bir izah. En cüz'i bir fert ancak nevimi, türümü yaratan beni yaratabilir diyor. Çünkü efrat, fertler arasında misliyet vardır. Bir diğer nokta da yani tek bir Allah'ı kabul etmek çok kolay.
Ama Allah'ı kabul etmiyorsan o zaman atomlar sayısınca ilahları kabul etmek zorundasın. Kesret, çokluk vahdete, birliğe, bire isnat edilmediği takdirde vahdeti kesrete isnat etmek mecburiyeti hasıl olur. Yani Mimar Sinan'ın yaptığı Selimiye Camisi'ni düşünelim. Selimiye Camisi'ni bir Mimar Sinan yapmıştır deyince bir tane Mimar Sinan'ı kabul etmek çok kolay. Planını, projesini çizmiştir ve yapılmasını sağlamıştır. İş çok kolay. Ama ben Mimar Sinan'ı kabul etmiyorum. Kendi kendine oldu, tesadüfen oldu, tabiat yaptı, <clears throat> depremle oldu diyorsan o zaman her bir Selimiye Camisi'nin taşına, tuğlasına, kerpicine Mimar Sinan'ın ilmini, iradesini, tüm sıfatlarını vermen lazım. Bu da muhal bir şey, imkansız bir şey olduğu açık. Dolayısıyla tek bir Mimar Sinan'ı kabul etmek çok kolay. Ya tek bir Allah var diyeceksin, iş çok kolay olacak ya da atomlar sayısınca, zerreler sayısınca ilahları kabul etmek lazım. Bu da akla, mantığa nedir? Aykırı bir durumdur. Ya gökte, uzayda bir güneş var diyeceğiz, işin içinden çıkacağız. Çok kolay olacak. İman bunun gibi. İman yolu, metodu çok kolay. Akla, mantığa uygun. Küfür, kafirlik, inkar, ateizm, deizm ise akla, mantığa, bilime, mantığa aykırı bir durum. Gökte, uzayda bir güneş var deyip çıkmak çok kolay. Ama ben güneşi kabul etmiyorum dediğim anda bütün parlak şeylerde, aynalarda, şişelerde, cam parçalarında güneşin ısısını, ışığını, yedi rengini güneşin bütün özellikleriyle kabul etmem lazım. Her bir damlacıkta, her bir cam parçasında, aynada güneşleri kabul etmem lazım. Sonsuz sayıda güneşleri kabul etmem lazım. Isısıyla, ışığıyla, yedi rengiyle, tüm özellikleriyle. Bu da ne kadar mantıksız. Halbuki uzayda, gökte bir güneş var desek bütün bu parıldamalar, parıldayan şeylerde aynalar, aynacıklar, damlacıklar, damlalar, camlar nedir? O gökteki, uzaydaki güneşin yansımalarıdır. Bunlar onun mazharıdır demek ne kadar kolay. İman bu kadar akla mantığa uygun. Küfür ise bu kadar mantıksız bir şey. Hangi fiil failsiz oluyor? Hangi eylem öznesiz oluyor? Bir cep telefonu kendi kendine olmuş mu? Kendi kendine olan ne var? Bir cep telefonu, bir bilgisayar, bir akıllı tasarım, bir yapay zekalı bir aygıt, bir aparat kendi kendine olabilir mi? Onu tasarlayan, planını, projesini yapan, icat eden bir mühendis gerekmiyor mu? Bir bilim insanı, bilim adamı gerekmiyor mu? Elbette ki gerekiyor. Aynı bunun gibi bütün bunları yani bilim adamlarını, bilim insanlarını, işte akılları yaratan da bir kudreti Cenab-ı Hakk'ı kabul etmek gerekiyor. Çünkü fiil varsa elbette ki fail vardır.
Hayat Halık'ın ehadiyetine bürhan olduğu gibi, yani Cenab-ı Hak hayatı bizzat kendi elinde tutuyor. Yani dolayısıyla onun gücü ve kudreti altında hayat, sebeplere vermemiş. Yani elmayı ağaçtan alıyoruz, şeftaliyi ağaçtan alıyoruz, işte sebzeleri topraktan alıyoruz. Yaratan Cenab-ı Hak ama zahiren o sebepler eliyle bize geliyor. Fakat hayat nerede satılıyor? Hayatın alınacak bir yeri yok. Hayat doğrudan doğruya Cenab-ı Hak tarafından tasarrufu ediliyor. Dolayısıyla hayatı bulabileceğimiz, alacağımız bir yer yok. İşte biz de yaşıyoruz, canlıyız, bizde bir hayat var ve sebepler devre dışı bırakılmış hayat hususunda. İşte bizim yaşamamız Halikimizin, yaratıcımızın ehadiyetine, birliğine işaret ediyor. Çünkü başka bir yerden gidip alma şansımız yok. Şeriki, ortağı bu manada yok. Onu gösteriyor, ona bürhan oluyor, kesin delil oluyor bizim yaşamamız, hayatımız. Mevt de, ölüm de öldüğümüz anda, ölen kişileri gördüğümüz anda canlıları, mevt de devam ve bekasına bir delildir. Yani o canlı öldü, o insan öldü, diğer insanlar, diğer canlılar, hayvanlar yaşamlarına devam ediyorlar. Dolayısıyla o kişi vefat edince, mevte mazhar olunca neyi görüyoruz? Cenab-ı Hakk'ın hayatının devamlı olduğunu, sürekli olduğunu, onun ölümsüz olduğunu, hay olduğunu, muhyi olduğunu, baki olduğunu görüyoruz. Bekasına bir delildir. Rabbim inşallah bizleri es-sebebü kel fail yapsın. Başkalarının imanlarına, İslam'a girmelerine, hidayetlerine vesile eylesin, vasıta eylesin, araç eylesin. Şahs-ı maneviden hissemizi ziyade eylesin. Allah'a emanet olun.